Şurada bir tane enerji görmüştüm. Büyük olandan, evet. Ah, öleceğimi düşündünüz değil mi yine? Yok abi, öyle ölmek kolay değil.
تعال فنش abi ananı orospu çocuk. Ananı o çocuk koyun. Ağzını yüzünü.
<laughs> Ya! Ya bu nasıl bir küfürdür? Allah aşkına bak. <laughs> Vursak küfür ediyorlar. Vurmasak vıdı vıdı yapıyorlar arkadaşlar. Bu nasıl bir olay ya? Ya siz söyleyin bana, bu nedir? Nedir? Nedir bu? Çok pis. Çok pis hareketler.
A K M'yi severiz. Oha bu ne lan, başlangıç paketi gibi. Seviye iki kask, yelek, çanta bir arada. Güzel. Bak bu bir işaret olmalı abi. Şans benden yana. Ne oluyor lan burada? Yapışkan bombalar atmalar. Bak erken müdahale, bak hızlı müdahale hayat kurtarır. Üst katta bunlar. Geldim. Görmeden. Hadi bakayım.
Orr çocuğu.
Bak ayıp oluyor ha. Ne oluyor oğlum? Bak aile var ha. Bak kötü söz sahibinindir bak. Hayret bir şey ya. Adam ağız dolusu bir küfür etti yalnız ha.
قاتلني أنا قاتله قبل ال game اللي قبل ذا، فهمت؟ تشوف أو آخر واحد في الطيارة، آخر واحد هذا أنا قاتل.
Oğlum halka sesleniş mi yapıyorsun? Ne lan bu?
تركيا.
Sen come to military lan. Come to military.
كمان كمان مطار.
Tamam gel seni sen bu oyundaki herkesi şu dakikadan sonra videoda değil. Burayı rütükle. Gelmişini geçmiş tutacağım, oradan buradan sağa sola vuracağım.
Abi A V M'yi çok seviyorum. Gerçekten aşığım A V M'ye ya. Yani oyunda yapılmış, yapılabilecek gelmiş geçmiş en iyi silah. Ne verirsen ver yerine hiçbir şey koyamam. Nerede bu adam? Bir de düştü o, ölmedi. Abi lütfen çıkın ya. Aşağıdan ses geliyor. Nerede ya bu adam? Acaba aşağıya mı gitsem? Şu an kafamda deli sorular. Abi yağmur bitti ama adamı hala duyamadım, göremedim ya. Neredesin oğlum ya? Abi kesin kaldırdılar onu ya. Kesin kaldırdılar abi onu. Yok yani adam ortada şu anda. Neredesiniz be?
Allah Allah Allah! Ya sizin ananızı, avradınızı, sülalenizi, gelmişinizi, geçmişinizi, yaptığınız, yapacağınız, oynayacağınız oyunu, bu map'i yapanı, yeşilliği dikeni, yağmur sisi ekleyeni, tüm sülalenizin, yedi ceddiniz, ananı, avradını. Abi biri sağa yatmış, biri sola yatmış, ortaya girene kadar sıkmıyorlar ikisi de. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir yavşaklık olabilir mi? Bu oyunculuk mu bu? Gamerlık mı bu? Senin çıktığın taça sokayım.
Oha! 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 Şurada bir sanat yapıyorum. Sanatıma küfür ettiniz. Sülaleme küfür ettiniz. Şeklime tipime küfür ettiniz. Yuh be. Ayıp lan. Arkadaşlar ben Poçinki'ye atlıyorum. Poçinki. Sen dur dur dur. Poçinki. Blat blat. Blat military atla sen. Tamam sen military git. Poçinki'ye atlayın kankalar. Hepinizle selfie çekilmek istiyorum. Gelin. Topluca selfie çekelim. Atlıyorum Poçinki'ye. Hadi.
Kanka Poçinki mi military mi?
Lan military lan military.
İşimiz zor.
Arıyorum bir saattir. Nerede?
Beni arıyor beni.
Ana
Vay küfür etme.
vurdum anam ölme kanka.
Lan niye küfür ediyorsun? Etmesene.
Kan kanka özür dilerim ama komando gibi oynaysın bu.
Ben
Öyle olur muydu ya?
adamsın, seviliyorsun. YouTube'a gel. Tamam mı?
Tamam kanka da böyle adam mı vurulur ya?
Ne yapayım kanka? Fantezi yapıyorum. <laughs> Özür dilerim senden.
Ben de diliyorum, hadi iyi oyunlar.
Ay oğlum o ne lan? Oğlum oğlum öyle bir sevgi ifadesi mi var? Barış abinin am. Kendine gel lan.
Barış abi. Barış abi.
Oğlum sen beni bak Barış Bra'yla falan karıştırmış olmayasın bak.
Barış değil, Barış değil.
Adımı da doğru okuyor. Aa.
Abi Barış G değil bak, Barış G.
Evet. Ama benim niye bir yerime koyuyorsun canım benim? Kaç yaşındasın sen? Ayıp değil mi lan? Utanmıyor mu lan Ferhat abinin mektubunu okumaya?
Nereye gidiyorsun abi?
Sana ne lan? Şer... Gel gel gel. Udak pilot da Türk, pilot da Türk. Ben muhtarlığını yaptığım yere atlıyorum Poçinki'ye. Kimseyi de oraya e, birbirimizi mi vuracak?
Tamam lan eline
Elime mi vereceksin? Sen kimsin lan?
Hocam burada bir drop varsa kesin adam vardır dedim, biraz kasmaya da başladı. Ama daha kimseyi göremedim. Bir saniye sakinliğimi korumam lazım, gördüm. Sensin o sen! T George buradan bile takip ettim, o arkadaşlarını öldürdüm. Uranyum Witch'miş lan, senin neren Uranyum Witch? Kaça kaça bir yer oldum sonunda be kardeşim, geber be. Abi alana doğru yürüyerek girmek en iyisi diyorum. Yukarıdan. Ne? Ne? Ananızın amına koyayım sizin gibi pusucularım ben artık ya. Ne ismin var ne cismin, sen ne olacak şimdi bu oyunu alsan ne olacak? Arkadaşlar bakın bakın vahiy geliyor bakın. Vahiy geliyor, izleyin. Nereden gördün adamı? Orada adam gördü bak. Bak orospu evladına bak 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 vahiy gördü bak. Bak böyle bir şey olamaz ya. Ne nasıl görebilirsin o adamı sen? Nasıl görebilirsin? Bak vuruşun dandikliğine bak Allah'ım. Hile ölüyorum bir de ya. Abi gerçekten anasını avradını sikeceğim böyle oyunun da böyle işinde. Git ya git git.
دقيقة دقيقة لا تفنش.
Dayamaya yok, dayamaya yok. Ne var?
منك.
Mennih mennih ölüyordum ben.
لا لا يحكي.
Dur ses kasamıyorum, sessiz ol.
تقييم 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 ضلع تقييم. يا خرا تقييم.
Oğlum baş tayyara mayara dur. Bunu atlama sakın. Yapma lan. Yapma ya. Oğlum çok iyi çıkmıştım.
Türk. Dedim s**t lan a**ım Türk.
Lan küfür etmesene Arabik.
Türk.
Sessiz ol. Terbiyesizlik yapma.
Orospu çocuk git lan. A**ayım.
Niye, ne oldu? Zoruna mı gitti?
وقف وقف.
اسمع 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 خلي احكي ويا بالتركي.
Ha? Ezik misin oğlum?
Am am lan.
İşte sen ancak küfür
Orospu çocuk.
كيف كيف لك؟
edebilirsin oğlum. Ben seni vururum, sen
Yani sikerim.
كيف حيوان؟
bana, sen bana küfür edersin. Tamam mı?
اسمع اسمعي اسمعي زينة.
Ne oldu?
حمودي حمودي رزلة حمودي رزلة حمودي.
Ha, ha, Müslümanız değil mi lafta kanka? Edin ana avrat küfürü.
Sen git lan.
An, anca küfür et. Ağla ağla. Ağla kankam ağla. Ben vururum sen ağlarsın.
Git lan çocuk.
<laughs> Şu an gerçekten umurumda değil yani küfür etmem, biliyor musun?
Seni götüden sikeceğim.
Çünkü veledin ve veledi zinanın birisi. <laughs> Annenle babanda
تعرف
Git lan.
suç yok.
تركي زينة، تعرف تركي؟
Böyle bir şey olacağını düşünmüyordum.
Orospu.
<laughs> Onlar böyle bir çocuk çıkacağını düşünmemiştir kanka.
Çocuk. Git lan.
<laughs> Ağla. Ezik.
<laughs>
<laughs> I am...
لا شالة خرب.
Ya Arabik. Suriyeli misin?
حرمة؟
Suriyeli misin?
شو اسمه هذا رقم ثلاثة.
<laughs> Ulan var.
فنشت فن حر تسمعوني؟
يلا اطلع اطلع اطلع.
King mezarcı. Okay? Let's go.
هذا بلانفورس الجيري همبرك
Oha. Ben o adamları vurduktan sonra bile adam beni vurmuyormuş. Oha. Lan.
شايف شحطك.
Oo! Kolsuza bak lan, adam benim durmamı beklemiş kaç dakika. Adam benim kaç dakika durmamı beklemiş lan beyler. Oha artık ya. Oha artık ya. Lan Türklere küfür ediyorsun, Türkçe konuşuyorsun. Ya tam bir gerizekalı, tamam mı? Bu salaklara inat arkadaşlar, lütfen like atın ya.